Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar korkunç sirkten kaçış oynayacağız. Şu anda görüyorsunuz Carnival of Terror yazıyor. Yani arkadaşlar sirke doğru gideceğiz. Bugün sirkten kaçacağız. Korkunç sirkten. Bakalım korkacak mıyız? Hepimiz arkadaşlar öğrenmiş olacağız bu videoda. Evet, diyor ki burası kilitli mi diyor. Allah Allah ya, ben girdim buradan ya, girdim. Buradan bir yerden atlarım ben. Şöyle atladım, aynen. Atladık, biz korkmayız. Korkunç bir ses geldi arkadaşlar. Şu an bakalım. Aa, buraya binilmiyor mu? Neyse, kendimiz yürüyüp gideceğiz herhalde buradan artık. Evet. Öyle arkadaşlar, büyük büyük lavlar bizi bekliyor. Bunların üstünden şöyle atlayalım. Hop. Şöyle hop. Ki doğru yapabilirim parkurları. Evet, balon görüyorum. Bu balonları mı takip edeceğim şimdi? Daha doğrusu bir balon görüyorum. Sadece bir balon. Evet, burası neresi de böyle? Burası neresi? Oo, aşağıda arkadaşlar büyük bir çukur var. Büyük bir delik var adeta. Şu an görüyorsunuz. Bakın dişler falan var ya, baksanıza sesler geliyor böyle. Oo, şundan da sesler çıkıyor balondan. Şu borudan da şöyle atlasam biz düşmeyiz herhalde. Buradan bir şey damlıyor böyle. Bu ne ya? Garibime gitti. Evet, diyor ki Boiler Room. Evet arkadaşlar, buradan da yine boruların üstünden atlamaya çalışacağız. Aa, bu ne böyle? Alev püskürtüyor, şuna baksanıza. Tamam, kaçtım. Şöyle bir tekrar kaçtım. Aa, bu sesler ne böyle? Oy, az kalsın yanıyorduk. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Tekrar şu boruları açalım ve gidelim. Aa, bu ne kadar korkunçmuş ya. Arkamızda acaba bir korkunç bir yaratık geliyor mu? Onu da merak etmedim değil. Burada bir şey demedi bize. Evet, şöyle eliyle atıyor, hop. Kaçalım şöyle. Kaçtım. Şuradan şöyle açtım, tamam. Checkpoint'i aldık. Son olarak şunları yapıyoruz ki geçebilelim arkadaşlar. Evet. Buradan üstüne mi tırmanacağım şimdi? Şuradan üstüne gidelim, istemiyorum şunu. Şöyle üste doğru bir atlayalım bakalım. Allah, aşağı düştüm lan. Canım da gitmiyor mu ya? Düşünce. Buradan kaçalım çünkü var ya, bizi yerler bunlar. Çünkü boruların hepsi paslanmış, sıkıntı yaşatacak bize. Evet, şuradan geçelim buradan. Bir sürü boru var ya. Bakın ince ince borular, bu ince borulardan geçmek güç ister ya. Yavaş yavaş geçelim şöyle. Tabii ben yine parkurlarda iyi olduğum için hızlı bir şekilde geçiyorum ama diğer oyuncular için söylemiyorum arkadaşlar. Şu merdivende karakter çıkamıyor bazen, benim hata oluyor. Ha, şimdi çıktı. Evet, kapıyı açtık, şimdi bekliyor abi, bu ne?
Oo. Buradan atlarsam ölürüm, evet. Ölürüm. O yüzden dümdüz yürümem lazım. Dümdüz yürümem. Sesleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ses çok fazla geliyor ya. Kaç abi, kaç kaç. Çok fazla sesi var ya. Çıkalım artık yukarı, kurtulalım, evet. Şimdi acaba ne bekliyor bizi? Evet, buraya geldik. Ne diyecek acaba? Allah Allah. Palyaço sesi duyuyorum diyor arkadaşlar. Şu dövme dolaptan palyaço sesi duymaktayım diyor. Bakalım gerçekten de palyaço orada mı? Allah, ne oluyor? Oo arkadaşlar, şu an palyaço bizi kovalıyor, kovmaya başladı. Acil kaçmam lazım. Acil kaçmam lazım. Şöyle hemen. Aa! Bizi yakaladı arkadaşlar. Bizi yakaladı. Ama bir dakika, bizim nereden kaçmamız lazım ya? Şimdi şöyle etrafa bakayım şöyle. Bizim herhalde buraya binmemiz lazım. Evet, parkurları böyle açacağız. Tamam. Evet, kaçmaya başlayalım. Bu direkt karşımıza doğuyor. Ben nasıl kaçacağım ki bundan? Karakter zaten hızlı koşamıyor. Palyaço hızlı koşuyor değil mi? Ne anladım bu işten ben? Her türlü kovalar ki bu beni. Orada oyun bir hatası olmuş arkadaşlar. Çünkü bakın, karakter de hızlı koşamıyor. Baksanıza şuna, bizden daha hızlı koşuyor. Biz her zaman yer ki bu. Şuna bakın ya. Aa, olmadı bak bu. Yine yakaladı ya. Palyaço tam şurada da olsa, bak şu kenarda olsa anlarım ama karşıma doğuyor abi. Baksanıza, bakın kaçamam ki ben bundan. Her türlü ölürüm yani. Ama bir şekilde halletmeye çalışacağım. Evet, tamam, kaçtım. Kaçtım. Zor olsa da kaçmayı başardık arkadaşlar. Ya vallahi eski parkurlar yok arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Eski zor parkurlar. Şimdi daha da zoru var yani, öyle düşünün. Evet, burayı da atlattık. Şimdi checkpoint inşallah alır. Almazsa kötü olacak ya. Almıyor değil mi? Almıyor. Ha, aldı, tamam. Evet, şu tahtaların üstünden atlayalım. Şu an arkadaşlar Luna Park'ın en üst yerindeyiz. Ya Silik ya da Luna Park gibi bir şey arkadaşlar burası. İçerisi işte bilmem ne. Bakın şurası da öyle falan havuzu var. Yani eğlence falan var. Luna Park ya da Sirk'ten de kaçış diyebiliriz arkadaşlar. Başta da öyle yazabilirim yani, evet. There is only down. Şuna mı bineceğim? Evet, buna bindim. Makineyi çalıştır abi. Bu makineyi. Oo. Oo. Ay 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 ay. Evet. Abi kulaklarımın pası ya. Çok acıdı kulaklarım. Öyle bir ses geldi ki az önce. Ya yemin ederim var, gerçek binmiş gibi hissettim. Yemin ediyorum size. Palyaço da güldü zaten. Evet, şu an aşağıya geldik yani, maden gibi yere. Allah. Şunlardan şöyle atlayalım. Aman aman aman. Evet arkadaşlar, şu anda kaçışımız başladı tekrardan. Ya bu neydi ya?
Oy, bu toplara baksanıza şöyle arkadaşlar. Allah be, bir koydu öldük, bir koydu öldük. Bu toplar hızlı gidiyor ya. Şöyle tamam. Allah, son dakikada aslında çarpmıştı lan o bana. <laughs> Evet, bu ne arka portal bizi bekliyor şu anda. What is that? Portal diyor. Evet, aramaya başlayalım arkadaşlar tekrardan. Herhalde tek kaçış yolumuz burası. Şöyle. Evet, yine palyaço gülüyor. Oo, yanardağ görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bakın, arka tarafta da kemikler falan, kale görüyorum. Ya bayağı zorlu parkur bizi bekliyor. Buraları açmamız lazım bizim. Şöyle yavaştan yaptık. Evet. Oo, şu anda çok zor bir parkur mu bizi bekliyor ya? Bu alev bize gelene kadar ölecek biz. Oo, wow, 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 yandık ya. Hayır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok zorlu bir şeymiş bu ya. Şöyle atlıyorum. Kaçtım. Hadi. La zıpla. Zıplayamadı, zıplayamadı karakter. Abi çok saçma. Oyunun sesini kısayım birazcık ya. Çok sesi geliyor. Tamam, şimdi kaçtım, şimdi kaçtım. Şimdi yaptım ya. Tamam, hadi bakalım, atla atla. Karakter hatalı bazen ya. Ha. Atladık, tamam, oh be. Şöyle, aa, bak bak yine zıplayamadı ya. Şöyle hop hop, tamam. Şuraya atladım. Şu kenarları açmak cidden çok zor ya. Hı, tamam. Şimdi burada sarı bir portal var. Bunun içinden de girelim. Girelim girelim. Hızlandırsın bize. Şöyle hop. Yanardağın zaten yanına geldik, görüyorsunuz. Evet, buraları da geçeceğiz arkadaşlar. Bunu umarım zor yapmamışlardır. Evet, geçtik, tamam, burayı da atlattık. Mavi portal bizi bekliyor bu sefer. Bakalım daha korkunç şeyler olacak mı? Herhalde parkura buradan devam etmemizi isteyecek. Ha, yüksek zıplama şeyi verdi arkadaşlar. Biz artık buradan zıplayabileceğiz. Dönüyoruz böyle aynı topaç gibi. <laughs> Evet, şöyle hop. Zıpladık. Şurayı da açalım. Evet, bu kalenin acaba başında ne var merak ettim yani tepesinde. Şuradan devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun daha gelmesini istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı unutmayın. Evet, geldik.
Burada da yine hızlandırdı. Şöyle şöyle hızlı hızlı koşalım yine. Oo. İçine mi atlıyorum? Evet, yandım. <laughs> Aa, başa attı. Yo, başa değil burası. Funhouse kısmı. Yani şu arkada şey var. Evet, tamam. Devam edelim o zaman. Şimdi daha korkunç şeyler mi göreceğiz acaba, değil mi? Evet, gülüş gördük. Oo. Herhalde arkadan bir palyaço geliyor değil mi? Şöyle değişik bir ev arkadaşlar. Eğlence bizi bekliyor. Gittikçe daralan, çok da zor olan bir ev. Aha, burada da buralara değersem kapan kapanıyor ve beni öldürüyor değil mi? Evet, şu odadan kaçalım hemen abi. Oo, değmedim ki ben ama ya. Değdim mi? Görmedim bile. Oyunu güzel yapmışlar arkadaşlar ya. Biraz zorlu ama yine de değiyor. Güzel oluyor yani. Ha tamam, şöyle atarsam bir şey olmaz. Hoppala, tamam. Bakın bu soru işaretinin kapısında ne var? Oo. Bizleri böyle bir yer belki değişik bir yermiş. Bunlar ne ya böyle? Ha, bunlar bizi yok ediyor. Anladım, anladım. İlk baş gösterseler çok iyi anlayacağım da. Allah Allah. Çok saçma ilerliyor ya bunlar. Aa, bunun üstünde durunca aşağı gidiyormuşuz demek ki, anladım. Bunun üstünde durmayacağız arkadaşlar. Bakın bir ses geliyor böyle. Durmamamız lazım. Abi yapamıyorum ki ama çok zor. Allah Allah, ne yapacağız ya? Kenarlardan mı atlayacağız acaba? Ayda yine öldük bak ya. Bakalım bakalım, tekrardan tekrardan. Şöyle. Hadi oğlum, yaptık yaptık. Şöyle aşıyoruz arkadaşlar. Tamam, bu sefer yaptım. Atladım, tamam, oh be. Sonunda bitti ya. Ne kadar zorlu arkadaşlar. Bazı yerleri cidden çok zorlu. Ben bile yapmakta zorlanıyorum. Siz düşünemiyorum yani. Oo. Bakın burası da aslında birazcık zorluymuş. İyi düşünmüşler yani. Az kalsın çarpıyordu kafamıza. Hah tamam, burayı da yaptık. Burayı da yaptık. Vay be, bizi ittiriyor geri doğru. Evet, şimdi de aha, arka kısma mı geldik? Ne diyor? Roller coaster'a atla mı diyor. Bakalım atlayalım. Evet, atladık. Oo, bakalım şimdi asıl heyecan başlıyor. Görüyorsunuz. Heyecan başladı. Yukarı doğru atıyor bizi. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle izleyin. Çok ses geliyor ama yapacağım bir şey yok. Bana yani çok ses geliyor. Oho, başladık arkadaşlar şu anda. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakın görüyorsunuz.
Luna Park'ın şu anda roller coaster'ına bindik ve gidiyoruz. Atacak mı bizi? Oo, bizi arkadaşlar fırlattı bakalım. Evet. Bizi de fırlattı. Abi bu şekilde de parkurumuz herhalde arkadaşlar bitti. Şunları alsam ne olacak? Büyük ihtimalle bitti parkur. Ha, başka oynatıyor buradan da. Evet arkadaşlar, yani videomuz buraya kadardı. Herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.